Mine Tugay aslında kimdir? yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Konya'da doğmuştur. Asıl adı Melek Mine Tugay'dır. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olmuştur. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimine başlamış ancak on beş kişilik sınıftan disiplinsizlik iddiasıyla uzaklaştırılan, aralarında Özge Özberk ve Özgü Namal'ın da bulunduğu on üç kişiden biri olmuştur. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Karambol Kamil dizisiyle oyunculuğa başlamış, daha sonra iki bin iki yılında Gülbeyaz adlı dizide Başak karakterini canlandırmıştır. iki bin dört yılında Adı Aşk Olsun adlı dizide ve Gönül Yarası adlı sinema filminde rol almıştır. iki bin altı yılından sonra Gülpare, Benden Baba Olmaz ve Aynadaki Düşman adlı dizilerde başrolü üstlenmiştir. Daha sonra Behzat Ç dahil birçok dizi ve filmde rol almış ancak Medcezir dizisiyle hafızalara kazınmıştır. Günümüzde Can Borcu dizisinde Emel karakterine hayat vermektedir. Mine Tugay, Bahar Şahin ile olan olaylarıyla şimdilerde yeniden gündem olmuştur.